Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 60 derecede yıkanacak ve koyu renkli çamaşırlarım var. Onları yıkayacağız hep birlikte. Ama bugünün konuğu Hüseyin kardeşim olduğu için Hüseyin'in stilinde yıkayacağız. Elbette makinenin üzerinde Ariel ve mavi yumuşu görüyorsunuz. Mavi Yumoş Hüseyin'in ilk tercihlerinden bir tanesiydi ve Ariel deterjanı da çok seviyor. Şimdi fazla lafı uzatmadan hemen yıkamamıza geçelim. Hüseyin benden pamuklu programını seçti. Baumwolle 60 Grad Cotton 60 degrees. Elbette 1200 devir ve 2 saat 35'ten başlatacağız ama makine içerisinde yarım tambur çamaşır olduğu için süreyi 1,5 saat civarında bana indirecek. O zaman hemen toz deterjanımı ekliyorum. Elbette Hüseyin'in benim evimde sevdiğim fincanla ekliyorum. Deterjan miktarına Hüseyin karışmak istemedi. Sen kendi kafana göre koyabilirsin dedi. Eminim iki kapak yumoş koysam bir sorun olmaz. Biraz aceleme geldi çünkü soramadım ne kadar yumuşatıcı koyayım diye. Umarım memnun kalırsın Hüseyin. Sana buradan çok çok selamlar gönderiyorum. Katıldığın için çok sevindim. Seçtiğin ürünleri çok beğendim. Best of listesine seni tekrar alabilirim. Ariel ve Yumoş Lilium harika bir koku ve temizlik yaratacaktır. Bugün dışarısı çok yağışlı. Sabah erken saatlerde bir yıkama yaptım. Ama hiç konuşmadım. ASMR tarzında bir yıkama yaptım. O yüzden o videomu daha sonra yükleyeceğim. İlk önceliğim bu video olmasını istedim.
Şimdi kısa bir ara veriyorum ve tekrardan geriye döneceğim sevgili izleyiciler. Evet, tekrar geldim. Bir miktar daha deterjan eklemek istiyorum. Şu an miktar otomatiği aktif durumda. Ariel ve Yumoş Lilium mavi yumuşatıcı ile güzel bir pazar günü yıkaması olacak. Temiz ve fresh bir koku. Makinenin içerisine su ekleyip eklemeyeceğimi sordum. Evet, gerekirse ekle dedi bana. Bekliyorum şu an, belki su alabilir tekrar. O yüzden şu an zaten beklemeye geçtim. Mutlaka alacaktır. Eli kulağında. Evet. Gördüğünüz üzere hala süreyi düşürmedi. Sıcaklığını ısıtmaya geçmedi.
Bu program da benim favori programlarımdan bir tanesidir. Pamuklu 60 derece 1200 devir. Süreyi tam benim istediğim civara düşürdüğünde benim gözlerimde kalp beliriyor. Aynı o kalpli emoji gibi. Bekleyemeyeceğim. Şimdi içerisine su ekleyeceğim. Evet, hep buradan almış. Deterjandan. Ana yıkama bölmesinden suyunu almamış. Ariel'imizi içerisine yolcu edelim. Güle güle Ariel. Şu makineyi biraz silmem gerekiyor. Hemen geliyorum. Su sızdı çünkü. Evet, 1 saat 37 dakikaya süreyi düşürdü. Biraz da manuel jet kısmından su dökmek istiyorum.
Süre 1 saat 35 dakika. Artık içerisine fazla deterjan dökmek istemiyorum. Su döktüğüm oran da iyi. 60 dereceye ulaştığı zaman zaten köpürecektir. Bu kadarı kafidir. Evet. Bu Hüseyin kardeşimizin sizler için benim kanalımda yıkadığı bir kombindi. Ben hiçbir şeye karışmadım. Sadece bu ürünleri kendisi seçti. Ariel'in renkler için olanı ve Yumoş mavi yumuşatıcıyı kendisi seçti. Programı kendisi seçti. Umarım izlemekten memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmişsinizdir. Bakalım bir sonraki kişi kim olacak? Tahminler yürütürseniz yorumlarda bekliyorum. Daha listede birçok kişi var. Daha birçok yıkamalar yapacağız. Daha sonra Best of'a geçeceğiz. Best of'ta da ağırlayacağım misafirlerim var kanalımda.
Değerli vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar yolluyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Beni izlemeye devam edin. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı bırakmayın arkadaşlar. Desteğiniz için her birinize çok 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 teşekkür ederim. Danke fürs Zuschauen. Tschüss. Ve tekrar Hüseyin kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.